Buyurun.
Türk Hava Kurumu'nda yangın söndürme uçağının olmadığı ortaya çıktı.
Yok, çıkmadı.
Nasıl yani?
Hayır, çıkmadı.
Nasıl çıkmadı?
Hayır, çıkmadı.
Sayın Cumhurbaşkanımız olmadığını söyledi.
Hayır, uçak yeterli.
Yangın söndürme uçağı.
Evet.
Görünmez uçaklarımız var bizim.
Kaç tane var?
Evet var.
Kaç tane var mesela?
İHA'larımız bile çalışıyor, helikopterlerimiz çalışıyor. Ya neden bu insanlar bu kadar nankör?
Yangın, hanımefendi yangını...
Tamam, yangına müdahale ediliyor, devletimiz de ediyor.
Tamam.
Kesinlikle ediliyor. Uçaklar da yeterli.
Hayır şimdi
Ama Sayın Bakanımız uçağın olmadığını söyledi.
Yeterli. Hayır, söylemiyor.
Sayın Cumhurbaşkanımız da söyledi.
Hayır, söylemiyor. Ben sürekli takipteyim. Cumhurbaşkanımız da yeterli görüyor.
Yeterli görüyor.
Evet, o ne derse odur, doğrudur.
Biz Rusya'dan üç tane uçak kiraladık abla.
beş oldu şu an.
Şu an beş mi oldu artık?
Ukrayna'dan bile, Ukrayna'dan bile uçaklar geldi.
Evet. Gel abi. Sen bana sor. Söyle.
Ukra Ukrayna'dan geldi.
Uçağımız var, devletimiz güçlü. Bizim devletimiz güçlüdür.
Ukrayna'dan uçaklar yani biz mi aldık mı?
Bizim
Aldık mı yani? Kiraladık mı?
bizim kendi uçağımız var. Türk Hava Kurumu'nun uçakları bize yeterli.
Hanımefendi, Türk Hava Kurumu'nda yangın söndürme uçağımız yok dedi Cumhurbaşkanımız.
Evet doğru.
Ne zaman dedi bunu?
İki gün önce dün de söyledi.
Doğrusunu söyle.
Her gün biz her gün haber seyrediyoruz.
Dedi akşam. Tabii.
Herkes farklı bir şey mi seyrediyor yani?
Mevzuyu konuyu anlamadı. Türk Hava Yolları'nın uçaklarının
Türk Hava Yolları değil abla. Yangın söndürme uçağı.
Türk, yani Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının yangın söndürme özelliği yok.
Hı. Neden yok?